Monaroza Siyah güller Ak güller Geyvenin gülleri ve beyaz yatak Kanadı kırık kuş Merhamet ister aa, Senin yüzünden kana batacak Monaroza Siyah güller Ak güller Ulur aya karşı kirli çakallar Ürkek ürkek bakar tavşanlar da Monaroza Bugün bende bir hal var. Yağmur, iri iri düşer toprağa. Ulur aya karşı kirli çakallar. Açma pencereni, perdeleri çek. Mona Rosa, seni görmemeliyim. Bir bakışın ölmem için yetecek. Anla Mona Rosa, ben bir deliyim. Açma pencereni, perdeleri çek. Zeytin ağaçları, Söğüt gölgesi, Bende çıkar güneş aydınlığa, Bir nisan yüzüğü, Bir kapı sesi, Seni hatırlatıyor her zaman bana, Zeytin ağaçları, Söğüt gölgesi. Zambaklar, En ıssız yerlerde açar, Ve vardır her vahşi çiçekte gurur, Bir mumun ardında bekleyen rüzgar, ışıksız ruhumu sallar da durur, Zambaklar, en ıssız yerlerde açar. Ellerin, ellerin ve parmakların bir nar çiçeğini eziyor gibi, ellerinden belli oluyor bir kadın. Denizin dibinde geziyor gibi ellerin, ellerin ve parmakların. Zaman ne de çabuk geçiyor Mona. Saat 12'dir. Söndü lambalar. Uyu da turnalar girsin rüyana. Bakma tuhaf tuhaf göğe bu kadar. Zaman ne de çabuk geçiyor Mona. Akşamlar gelir incir kuşları, konar bahçenin incirlerine. Kiminin rengi ak, kimisi sarı. Ah, beni vursala bir kuş yerine. Akşamları gelir incir kuşları. Ki ben Mona Rosa, bulurum seni incir kuşlarının bakışlarında. Hayatla dolduru bu boş yelkeni, O masum bakışlar su kenarında, Ki ben, Mona Rosa, Bulurum seni. Kırgın kırgın bakma yüzüme Rosa, Henüz dinlemedin benden türküler, Benim aşkım sığmaz öyle her saza, En güzel şarkıyı, Bir kurşun söyler, Kırgın kırgın bakma yüzüme Rosa, Artık, Artık inan bana muacir kızı, Dinle, ve kabul et itirafımı. Bir soğuk, bir garip, bir mavi sızı alev alev sardı her tarafımı. Artık inan bana muacir kızı. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Meyveler sabırla olgunlaşırmış. Bir gün gözlerimin ta içine bak. Anlarsın ölüler ne için yaşarmış. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Altın bilezikler o ok kokulu ten. Cevap versin bu kanlı kuş düğüne. Bir tüykü can verir gibi gülümsesen. Bir tüykü kapalı gece güne. Altın bilezikler o ok kokulu ten. Mona Rosa, siyah güller, ak güller. Geyvenin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş, merhamet ister. Ah, senin yüzünden kana batacak. Mona Rosa, siyah güller. aqdılar